Gizem Gelin yatak odasında krem, vizon ve goldu harmanlayarak iyi bir iş çıkarmış. Yatak başlığı ayna, gold çıta ve aplik detaylarıyla gösterişli bir model. Şal desenli ve güpürlü kadife yatak örtüsü bu ihtişama eşlik edebilecek kadar güzel bir seçim. Halıların renk tonları çok güzel ancak batik desen yerine tek renk postlar kullanılsa daha hoş dururdu. Bu oda için punch nakışlı fonlar yerine luxury'e ayak uyduracak kadife yahut saten perdeler öneriyoruz. Gardırobun kenar kapakları panjur detaylıyken orta kısmın aynalı kullanılması daha işlevsel olmuş. Gelinimiz makyaj masasının hem üstünü hem de altını eşyalarla doldurmuş. Sahneden çekilmeden önce dairesel formdaki led avizeyi odaya uygun bulduğumuzu belirtip Buse Varol ve gelinlerimizin yorumlarına geçiyoruz.
7 aylık evli gelinimizin yatak odasına geldik. Gelinlerimle hemen yorumlayacağız.
Tabii.
Yine böyle bir goldlar, şıkır şıkırlıklar görüyoruz.
Tabii ki de şıkır şıkır olduğumu söylemiştim.
Olmazsa olmaz.
Mobilyalarını çok beğendim bu arada. Gold'u seviyorum. Ama mobilyalarını tamamlayamamışsın.
Ne gibi mesela?
Halıların. Halıları neden bu kadar koyu seçtin?
Aslında halılarım, perdelerim bence çok güzel bir uyum yakaladım düşünüyorum ben.
Hayır, bence koyu olmuş. Biraz daha açık olabilirdi. Bir de desenini beğenmedim.
Bak bu
Sonuçta mobilyaların senin çizgili çizgili. Halıların da bence çizgili olabilirdi.
Koyu bir oda zaten. Bu da çok koyu. Daha açık bir renk seçebilirdin.
Arkadaşlar bohem görmekten sıkılmadınız mı? Biraz bir değişiklik olsun diye ben size bunu
Biz bohemden
Bohem değil.
koydum.
bahsetmiyoruz ama ton farkından bahsediyoruz.
Aynen. Ton olarak
Ton farkı da çok güzel. Bana göre çok güzel olmuş.
Çok koyu.
Yani bak yansıma olduğu zaman bununla bu çok güzel duruyor. Siz ama şu an
tek başına güzel ama bu odaya
Kadife mi?
göremiyorsunuz.
uygun değil.
Kadife.
Evet, yumuşak bir yapısı var.
Fonlar çok daha böyle bohem spor tarzda olmuş.
Kızlar, ben bunu aldığımda bunlar yeni çıkmıştı.
İşte ama bohem işte.
Dedim ki evet.
Yeni moda.
İşte yeni, daha yeni çıktı, ben aldım. Ben çok beğendim, aldım. Dedim ki yatak örtümle bir kombin yaparım dedim.
Evet. Keşke yapsaydın. Yapamamışsın.
Böyle yaptım.
Olmamış.
Olmadı. O olacaktı ama olamadı.
Olmamış hayatım.
Yani onu bu daha güzel durduğu için ben size daha güzel gözüksün diye bunu serdim.
Evet. Evet.
O zaman mobilyalarını
Belki kendince haklısın ama bence
Evet.
almayacaktın.
şu an uyumlu değil. O zaman mobilyaları bu tarz almayacaktın. Ya da mobilyanı aldıysan perdeni.
Mobilyalarım çok güzel kızlar, hiç kusura bakmayın.
Hayır, çok güzel zaten. Bak hepimiz belirttik zaten.
Evet, yeni trend. <laughs>
Mobilyalarını çok beğendik.
Evet.
Fakat perdelerinle mobilyaların, yatak örtün birbirinden apayrı.
Belki perdelerini biraz daha böyle
Halılarda.
Klasik bir şey daha iyi olurdu.
klasik de değil, böyle daha mesela düz bir kadife bile olabilirdi hani.
Evet, evet, aynen ama hani mobilyaları ağır bir mobilya çünkü. Daha bir tık daha ağır bir perde olsa iyi olurdu.
Bayağı şey, luxury.
Evet.
Senin beğendiğin oda biz anladık zaten.
Evet.
Ama ben böyle şıkır şıkır, parlak, altın falan jarjurt bana göre değildi.
Jarjurt.
<laughs> Tabii.
Bu Rusya mıydı? <laughs> Ukrayna'da mıydı?
Ukrayna. O yüzden yani aynı oda yapmazdım kendi kendine. Bakarsam makyaj masası var senin, puf yok.
Evet. Puf, çünkü ben makyaj kullanmıyorum çok.
Evet.
Açıkçası söylemek gerekirse.
Makyaj yapmıyorsun.
Asla çok böyle çok nadir düğünlerde çok hani o da rimel sürerim, ruj sürerim, çıkarım. O kadar.
Ama o zaman hiç oturmuyorsun yani böyle ayna karşı.
Gerek duymadım. Hiç oturmuyorum. Hemen oraya gidiyorum karşıya. Kirpiğimi kaldırıyorum. Rujumu da böyle sürüyor. Haydi dışarı.
Haydi.
Bir de makyaj masasında o da yine senin bir tarz.
Evet.
Göresel böyle altın falan çıkarmışsın yani takım çıkarmışsın.
Işıklarımı kızlar gördünüz mü ışıklarımı orada?
Gördük gördük.
Gördüm. Yani yine de bence yatak odasında bunu tamamen saklaman lazım bence.
Bence çok beni gösteren bir şey o. Tarzımı yansıtan bir şey. Ben nasıl saklayayım onu?
Kız altınlarını görecek gelenler ya kaybolursa bir şey olursa?
Kaybolmaz kızlar. Ben sevdiğim insanları çok güzel ağırlıyorum.
Evet.
İşte herkes istediği gibi gezebilir,
Ama çok açık.
Bence yatak odasını kilitliyor.
tozabilir, yemeğini yiyebilir.
Olabilir.
Yok, vallahi hiç kitlemiyorum.
<laughs>
Böyle nasıl görüyorsunuz şu an? Olduğu gibi her yer açık.
Ama çok açık canım yani alabilir miyim onları şu anda?
Tabii ki alabilirsiniz. Tabii ki.
Oraya öyle koyuyorsun.
O hepsini topluyor.
Evet.
Bir Buse Hanım bakar mısınız yani?
Bakın kızlar, bunlar altın, bunlar gümüş. <laughs> Gümüş.
Pırlanta gibi duruyor yani bence.
Gümüş bunlar. Bunlar benim söz setlerim.
Evet.
Aa.
Evet. Şöyle.
Güzelmiş.
Evet.
Altın değil mi yani bunlar?
Kız altın üstümde başımda daha ne takayım?
Bari
Ama
Bunlar gümüş.
pırlanta taksaydı.
seviyorsun bunları da beyaz altın yapabilirdin.
Beyaz altın.
Beyaz altın gibi duruyor.
Bence de öyle duruyor. Ben altın sandım.
Yok, tek taşım yok, size göstereyim beyaz altın.
Valla bence bu beyaz altın.
Yok, gümüş bu sandım.
Emin misin?
Evet eminim. <laughs> Ama bunları zaten çok beğenmiştim aldığımda da. Bunlar gümüş. Ayarına da bakabilirsiniz.
Gümüş olduğu için demek ki sergiliyordu. Yoksa koyacak bir yerlere.
Evet bence de. Aynen.
Altınlar başka yerde kalıyor.
<laughs> Evet bence de.
Bunlar gümüş.
Fiyatını öğrenebilir miyim?
Bunlar böyle görsel.
Onlar aldığım dönemde 2023 yılında aldım. O zamanlar 18 bin liraya aldık ve şu an gümüş de altın gibi yükseliyor yani.
Evet, o da yükseliyor.
Daha da pahalı.
Evet doğru.
Masa üstünde bir şeyler de var. Benim dikkatimi çekmiş.
Tabii.
Böyle tarak mı, ayna mı? Çok böyle aynı
Alabilir miyim onları da?
Tabii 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 alabilirsiniz.
bir tarz.
Yok mu sizin oralarda bunlardan?
Ya böyle yani belki de vardır ama böyle tarz görmedim açıkçası. Bir de senin burası kocaman ayna var.
Evet.
Bir de bu da ayna yani sen...
Evet.
Valentina, bunlar ne biliyor musun? Bizim böyle eskiden annelerimiz de hep böyle aynanın önünde bunlar olurdu böyle set. Yani eskiden gelen bir şey aslında.
Tamam, kullanıyor musun?
Evet kullanıyorum.
Ayna ayna söyle bana var mı benden daha güzeli bu hanımların arasında
Bence de.
Tabii ki de ben.
ya?
Bence ben.
Yani Buse Hanım'ı saymıyoruz tabii ki ama yani
Tabii ki de ben.
Hepiniz çok güzelsiniz bu arada.
ben tercih etmedim. Bence sen de tercih etmeyebilirdin.
Bak kız gold, onlar da gold.
Gold,
Gümüş de bak değil.
Onlar da gold.
evet yani gold ama annelerimizin
Eskide kaldı bence bunlar artık.
Hayır. Ya o da zevke bağlı işte.
zamanında bence kaldı.
Sorabilir miyim kaç para almışsın bu takımı? Yoksa sana hediye olarak mı?
Yok, yok, nişan bohçamda geldi.
Çeyiz gibi,
Kaynanamlar, evet
Çeyizde geliyor evet.
evet.
kaynanamlar aldı onu.
Bir de bir tane fırça var orada.
Evet.
Ben alabilir miyim yani?
Tabii ki alabilirsin.
Sen bu fırça <laughs> yani ne yapıyorsun acaba?
Sen saçını tarayabilirsin mesela.
Oo, saçına ben.
Olabilir yani.
Aşkım benim saçına o kadar yumuşak ki yani bu fırça mahvedecek yani benim saçlar.
Farklı bir tarz. Yo, daha güzel şekil alır bununla. <laughs>
Bence bununla böyle bir toz falan alıyor olabilir yani pantolon.
Evet.
Eşinin böyle düğüne giderken takım giydiyse üstünü falan geçiyor olabilir.
Evet, evet. Evet kızlar, takım
Aa.
O şekilde kullanılıyor
giyince daha çok kullanıyoruz onu.
Evet,
bence.
<laughs>
kıyafetlerde kullanılıyor daha çok.
Evet yani bence böyle mesela giydi diyelim eşi işte ceketini falan böyle temizliyor.
Oh, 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 tertemiz oldum be.
Tertemiz gidiyor.
Ne hizmet Tamam. Helal olsun.
Kullanıyor musun onu Gizem?
Çok böyle arada hani düğünlere gideceğimiz zaman ya da geldiğimiz zaman o öyle yani. Ama süslük daha çok kullanıyorum onu.
O zaman.
Yani bence toz tutar. Boşuna tutma, at bunları.
Ay çok güzel duruyor aynamın önünde.
Benim dikkatimi terlikler çekti. Neden onlar orada?
Alabilir miyim?
Tabii alabilirsiniz.
Onları da getir.
Şu şekilde vereyim. Tıkır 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 geziyorsun galiba bunlarla evde.
Olmayan yok herhalde şunlardan.
Bunlar da şey herhalde.
Çeyiz,
Bohçadan.
Arkadaşlar aynen bunlar da bohçadan.
bohçadan.
Sizde bunlardan gerçekten yok mu?
Bende var ama ben kullanmıyorum.
Var ama yani kullanmıyoruz.
İşte
Sen kullanıyor musun
Bir de peki neden
ben
bunu?
orada ya da?
kullanıyorum. Hele pazar günleri daha çok kullanıyorum. Yani
Aa.
Oo, iyi.
evde olduğum zamanlar.
<laughs>
Her şeyi de biliyorsun vallahi Gizem maşallah.
Takip ederim. Her şeyi takip ederim.
Evet. Ne güzel.
Yok yok vallahi Buse Hanım. Ama ne kadar gerekli bence düşünülür. Bir de burada sergilemem bence hoş olmamış. Görünmüyor
Bence de
Bence güzel
yani.
evet.
durmuş ya orada.
Bence güzel durmuyor.
Derin bir nefes aldı.
Sadece pazar günleri giyiyorum diyorsun ki zaten.
Yani pazardan pazara koy onu bir portmantoya
Pazardan pazara gerek yok yani.
Ya şimdi yeni evli olduğu için şu anda
falan.
Aynen kızlar.
burada duruyordur. Sonra böyle 1-2
Hevestir belki de.
Aynen.
sene sonra onları oradan kaldırıp dolapta
Çok meraklıyım. Onlara bakıyorum, yatıyorum. <laughs>
O
<laughs>
Bakıyorum oradalar, yatıyorum.
zaman başucuna koysaydın şuraya. Şuraya koysaydın ya.
Komodinin üstüne falan koysan bence direkt alır yere koyar giyersin.
Artık zamanı geldi. Aynen baştan öyleydi. Sonra zaman 6 ay 7 ay olunca oraya gitti.
oraya gitti.
<laughs>
Portmantoya doğru yol
Dışarı doğru gidecek.
Aynen.
almışlar Buse Hanım, evet.
Koy istersen Merve yerine.
Tabii.
Genel olarak beğenip beğenmediğimizi bir konuşalım. Gözde sen sadece yatak örtüsüne yorum yaptın.
Tabii. Bir de avize tek başına çok güzel bir parça ama buraya çok uygun değil.
Neden?
Çok aşağıda bence.
Yani daha çok, evet. Bunun iki şeritlisi olabilir ya da tek şeritlisi olabilirdi ama çok yoğun.
Bakın kızlar bunlar daha bile alçaktı mesela. Ben bunların iplerini en üste çektim.
Ben buraya diyelim ki bir otursam kafam değecek neredeyse.
Yatağın üstüne mi çıkacağım? Ben yatağın üstüne mi çıkıp vuracağım kafamı? Buradan oturup kalkıp gidiyorum yani.
Yani
Ama görüntü olarak.
yatakta oturulmuyor zaten ama yine de hani bence alçak ve
Buraya çok uygun değil.
Bence
Yani bence
tam
güzel.
kötü durmuyor yani. O da
kötü değil. Evet Buse Hanım güzel hani
Evet.
çünkü hani gerçekten şey bir oda böyle hani aynalı, şıkır şıkır, goldlu falan.
şey ama ağır bir oda evet.
Bence bu da gayet uymuş.
Aynen ben de çok uydurdum.
Fiyatını öğrenebilir miyiz?
Fiyatı 1500 TL'ydi.
Fonlarının fiyatı,
Aldığım zaman da 2500 TL'ydi.
perdelerin.
Perdelerimi toplu yaptırdım.
Hepsi 2500.
Aynen.
Yatak odasını komple bu takımını ne kadar aldın?
Bu toplam 60.000 TL.
Halıların.
Dolaplar, yatak hepsi içinde.
Aynen hepsi. Aynen hepsini biz paket olarak aldık zaten 60.000 TL'ydi.
Gayet iyi almışsın.
Evet.
Evet.
Ya bence de iyi.
Kız tarafı mı alıyor yatak odasını, erkek mi alıyor?
Bizde yatak odasını erkek tarafı alıyor. Diğer bir de yemek masasını alıyor. Diğer bütün eşyaları kız tarafı karşılıyor.
Aa!
Oo.
Evet. Bizde normalde böyle oluyor.
<laughs> Oo.
Ama bize annem babam buraya kaba inşaat olarak bıraktı. Biz nişanlımla birlikte ikimiz birden çalışarak bu hale getirdik yani. Bu ev öyle kolay bir ev değil yani. Biz her şeyimizde aynen her detayında eşimle benim fikrim var.
Her detayında emek var.
Bunu buraya nasıl yapsak, bunu böyle olsa mı alsak mı diyerekten yani mermerlerime kadar kendim yaptım.
Erkek tarafının sadece yatak odası alması çok tuhaf değil mi? Bizde tam tersi olur.
Bence de yani sen biraz iç güveysi almışsın gibi <laughs> olmuş.
Derz aralarımı kendim istediğim renge boyatıp öyle yani. Bütün evi böyle alın teri gördüğünüz gibi dışarıda.
Merak ettik.
Her detayında sen varsın yani.
<laughs> Aynen, aynen her detayında eşimle ben varım.
Derz araları derken ne yani, ne farkı var?
Aleyna'cığım derz aralarımı kendim isteğim renge siyah boyattırdım. Hani gözüme böyle tırmalamasın istedim.
Oo, görmek istiyorum hayatım.
O yüzden tabii ki sana müsait olduğumuz bir zaman gösteririm.
Tamam.
Gerçekten beyazdan kullanışlı olmuştur ama
Evet.
Bu arada halıların ne kadar canım?
bence.
Halılarımı ben 3000 TL'ye aldım.
Hepsini.
Evet, hepsini kestirdim.
Bu arada az önce iç güveysi de öyle bir durum yoktur herhalde diye düşünüyorum.
Evet. Öyle bir durum var aslında.
Ya.
Evet, eşim Amasyalı, ben Malkara'danım. Öyle oldu yani. Evi yaptık. Dedim hani böyle olsun, olur dedi. Kendi aklına da yattı herhalde. Oldu yani bir şekilde.
Oldu bir şekilde.
İstedi. Aynen. <laughs> Kendi istedi.
Evet. Bitti mi hanımlar yorumlarımız?
Evet.
Bitti.
Buradan geçiyoruz. Nereye?
Nereye?
Haftanın ödüllü oyununa.
Geçelim bakalım.
Bakalım yumurtaları nasıl yapacaksın?
Hadi bakalım.
Şimdi görün beni, izle. İyi izleyin kızlar.
Evet.
İddialı.
Şıkır şıkır.
Merve'ye geçeceğim.
Gizem her şeyde iddialı.
Evet.
Merve'ye geçeceğim kızlar.
Bakalım göreceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım buyurun o zaman haftanın ödüllü oyunundayız.